Şey... Alo?
Alo, ne oldu? Beğenmedin mi çiçekle hediyeni? O yüzden mi kuru bir mesajla geçiştirdin beni?
Hayır, olur mu hiç? Şey tam tersi. Tam tersi bilerek uzatmadım. Yani seni geçiştirir miyim hiç? Asla.
Neden?
Yani ben ne cevap vereceğimi falan bilemedim de o yüzden çok heyecanlanınca saçmalıyorum yani ben.
Olsun. Saçmalasaydın keşke. Ben çok seviyorum da senin o hallerini. Çok tatlı oluyorsun.
Ya tatlı diyorsun yani. Ama şey ben seni sık boğaz etmeyeyim diye, yoksa tatlı olduğumu bilsem arardım ki seni ben. Yani Esat dedi çocuğu boğma dedi. Ben de bir başladım mı duramıyorum ya <laughs> biliyorsun. <laughs> Şey o yüzden yani sen korkma diye, benden sıkılma, kaçma diye. Gözün korkmasın diye yani. Şey çiçekler çok güzel. Bebek de çok güzel. Yani yoksa şey ben de seni çok özledim Esat.
O zaman şimdi senin gözün korkacak belki de.
Nasıl? Nasıl benim gözüm niye korksun ki?
Ya ben geldim de. Sizin sokağın aşağısındayım. Şöyle bir seni görüp gitsem.
Ne? Ne? Şu an mı şimdi mi? Aşağıda mı? Şu an şimdi.
Evet hemen sokağın aşağısındayım. Ama çıkamazsan sorun değil. Sen pencereye çık, ben gelirim oradan görürüm seni.
Ay ben elim ayağım birbirine karıştı da benim şu an.
Han var değil mi? Tamam şey yapma. Şimdi sinirini bozmasın seni de, boş ver tamam sonra.
Yok. Han yok ki zaten. Ablam da bir şey demez. Dur tamam. Tamam bekle ben geliyorum. Geleceğim. Ama sadece 5 dakika gelebilirim.
Tamam 5 dakika.
Tamam.
Tamam.
Ablam geliyor Allah.
Neriman gelmedi mi hala?
Abla şimdi ben de onu almaya gidiyorum. Sen hiç merak etme.
Tamam.
Nereye? Sen pencereye mi gidiyorsun? Kimse yok. Ben daha yeni baktım.
Han aradı mı?
Yok aramadı. Ablam, ah ablam.
Ah, <laughs> kıvırcık. Evet, kıvırcık, kıvırcık bu. Diğerleri düz ama bu kıvırcık. Tamam.
Bir şey mi dediniz? Buyurun.
Evet, uzun, uzun, uzun. Çok uzun, çok uzun. Evet, yağmur da uzun ama o düz, kıvırcık değil.
Esat ben.
Ali. Ben de Ali. Memnun oldum.
Sen o değil misin ya?
Bir şey diyeyim mi? Ben oyum. Ben oyum ya. Sen kimsin? Sen kimsin? Olmaz ki, olmaz. Sen ona göre değilsin. Sen unut onu. Düzsün sen. Dümdüzsün. Dümdüzsün. O da düz. Saçları düz ama Gülben'e göre değilsin sen. <laughs> Dalgalıyız biz. Dalgalıyız biz. Sen düzsün. Olmaz ki, uzak durman lazım. Uzak durman lazım. Yanlışsın sen. Anlıyor musun?
Ne anlatıyorsun sen? Ne saçmalıyorsun ya?
Dalgalıyız biz. Olmaz diyorum.
Şu elini bir kolunu bir kaldır.
Sen yanlışsın.
Al şu elini kolunu bana bak.
Hayır, hayır, hayır.
Yemin ederim canın yanar ha.
Dur, dur, ne olur. Ne olur vurma ona, ne olur. O hasta o. Hasta, aklı yerinde değil. Vurma ne olur, bırak. Ya ben Esat'ı seviyorum. Ölünceye kadar da onu seveceğim. Gelme artık. Gelme.
Ama sana göre değil ki, o senin gibi değil ki, ben senin gibiyim. O seni anlamayacak ki, ben seni anlarım. Senin yanında durmayacak ki o, ben dururum.
Gitse bile fark etmez, anlamıyor musun? Onu seviyorum.
O zaman tamam. O zaman sen de benim canımı yakabilirsin o zaman. Tamam. Sen bana bir şey söyleyeceğim. Bir tane böyle vursana bana. Gerçekten. Vursana bir tane, vur bana, ne olacak ki?
Ne yapıyorsun? Yapma ya.
Bir tane vur bana, bana vuracaksın bir tane, ne olacak?
Ne yapıyor?
Ya vur, vur, vurabilirsin tamam.
Yapma ya.
Vurmayacağım. Hadi yürü git.
Ya vursana ya, bir tane vursana hadi.
Ya bunu bırak.
Ya yürü git şuradan ya. Senin neyine vurayım? Hadi yürü. Kusura bakma. İyi misin Gülben?
O iyi değil.
Tamam, tamam. Tamam, tamam sen sakin ol. Sen korkmadın değil mi?
Uf, ama hasta ya o hasta.